Merhabalar. Satürn yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beşte Koç burcuna geçiş yapıyor ve bu videomda size Satürn'ün Koç burcuna geçişiyle ilgili bize getireceği olan konuları anlatacağım. YouTube kanalımın aslında ilk yayını olacak bu. Beni takip ederseniz, paylaşımlarımı beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden bunun için çok teşekkür ederim. yirmi beş Mayıs günü aslında oldukça önemli bir gökyüzü geçişi. Satürn'ün Koç burcuna girmesi, burç değiştirmesi bir jenerasyon döngüsünün başlangıcını simgeliyor. Bu iki bin yirmi beş yılında geçiş tamamen olmayacak. Küçük bir fragman gibi izleyeceğiz. bir Eylül'e kadar Koç burcunda bulunacak. Daha sonra Balık burcuna geri dönecek ve on dört Şubat iki bin yirmi altıda tekrardan önümüzdeki iki buçuk yıl boyunca on üç Nisan iki bin yirmi sekize kadar Koç burcuna geçişini ve oradaki yolculuğunu sürdürecek. Şimdi bu ne anlama geliyor? Satürn Koç burcuna geçmesi biraz önden ne anlama geldiğini, bize neler getireceğini, Satürn'ün, Koç burcunun özelliklerine göre neler yaşayabileceğimizi, bunu hem kişisel hem global anlamda bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra da burçlara göre nasıl etkileneceğiz, bunları da paylaşacağım. Satürn'ün burç değiştirmesi yeni bir döngü ve bu yaklaşık iki buçuk seneye yayılan bir süreç olacak ve kişisel gelişimimizi bir üst seviyeye taşımamızı ve bu yaşamda ustalaşmamızı sağlayan bir geçiş olacak. Aslında Satürn karmanın efendisi, zaman lordu olarak biliniyor ve geçtiği alanda daha fazla sorumluluk almamızı gerektiren bir baskı uygular. Bizi kısıtlar, engeller çıkarır ama bu bizim olgunlaşmamız ve bu konuları içselleştirmemiz için bir süreçtir. Satürn en çok büyümemiz gereken yeri aydınlatır ve yaşamak istediğimiz bu alandaki sorumlulukları bize e, almayı teşvik eder. Koç burcu biraz daha yeni bir enerji, dürtülere göre hareket ettiğimiz, inisiyatif aldığımız, hevesli, atak, canlı olduğumuz bir alandır. İşleri hızlı bir şekilde yapmak isteriz. Özgüvenimiz, motivasyonumuz, yeni başlangıçlar yapma cesaretimiz yüksektir. Ve Satürn oraya girdiği zaman aslında biraz daha bu konularda daha özgüven geliştirmemizi, daha yavaşlamamızı, bunu daha içselleştirerek yaşamamızı bizden talep edecek. Öncelikli olarak biraz özgüven eksikliği getirebilir. Acaba şu işi nasıl yapabilirim? Bunu nasıl geliştirmem gerekiyor? Nasıl bir dersler çıkarabilirim diye bizi zorlayacak. Ama bu duygular bizde aslında derinliklerimizde var olan niteliklerimizi de gün yüzüne çıkarmaya getirecektir. Koç aslında zodyan lideri, ilk burcu, hızlı hareket eden, yeni başlangıçlar seven bir enerji, içgüdülere de önem verir. Öte yandan Satürn ise hedeflere odaklanan, daha yavaş ilerlemeyi getiren, istikrarı getiren bir enerji, hesaplıdır ve risk almaktan kaçınır. Bu yüzden Koç burcundaki Satürn aslında zorlayıcı bir enerji. İki enerji birbirine uymuyor. Klasik astrolojiye göre yine Satürn Koç burcunda düşük bir pozisyondadır. Ve bunun sebebine bağlı olarak da işleri kesinlikle yavaşlatacaktır. Başlamak istediğimiz projelerde, yeni işlerde bize bir sürü engel getirecektir. Bir fren etkisi yapacaktır. Koç ne kadar gaza basıyorsa Satürn de o freni bize verecektir. Kısıtlamalar, kurallara uymamız gerektiğini bize söyleyecektir. Ve tabii ki Koç buna adapte olmakta zorlanacak. Risk almak isterken, yeni şeyler keşfetmek isterken atılgan, cesur, böyle daha yeni yürümeye başlayan bir çocuk edasındayken Satürn büyük öğretmen, baş öğretmen olarak ona böyle gerçekten parmağını gösterecektir. Bu dinamik ilk bakışta zorlu bir şekilde bize görünebilir ama beraberinde de birçok armağan ve öğretiyi bize getirecektir. Neyi öğretecek? İçgüdülerimizi ve dürtülerimizi keşfetmeyi öğretecek. Onlarla nasıl daha iyi baş edebiliriz? Onları hayatımızda nasıl daha ileri gitmek için kullanabiliriz? Bunları gösterecek. Çok aceleci, dik başlı davranma karşısında biraz yavaşlamayı verecek. Yumuşatmamıza yardımcı olacak. Biraz böyle öfkeli çıkışlarımızı daha sağ, sağaltmayı getirecektir. Ve özgüvenimizi de bu akış içerisinde biraz daha kuvvetlenmesini ve artmasını verecek. Satürn yeteneklerimizi ve başarmak istediklerimize odaklanıyor. Bunu da yeni bir şekilde, yeni bir çalışmalarla, yeni bir yönle, yöntemle yapmayı getirecek. Kendimizi daha iyi tanıdığımızı ve daha güçlü olduğumuzu Satürn'ün bu geçiş sonucunda da hissedebiliriz. Peki Satürn sırasında not etmemiz gereken tarihler nelerdir? yirmi beş Mayıs'ta Satürn Koç burcuna giriş yapıyor. on dört Temmuz'da retroya dönüş yapacak. bir Eylül'de yeniden Balık burcuna dönüyor. yirmi yedi Kasım'da retro sona eriyor. on dört Şubat'ta tekrar Koç burcuna dönüyor ve on üç Nisan'a kadar da bu Koç burcundaki yolculuğuna devam edecek.
Yine Satürn'ün Koç burcundaki geçişindeki en önemli notlardan bir tanesi, biliyorsunuz yakın geçmişte Neptün de Koç burcuna geçiş yaptı. Neptün, Neptün'ün Koç burcuna geçmesiyle Satürn'ün de beraber kol kola ilerlemesi konusunda özellikle bu iki bin yirmi altı yılında kavuşum yapmaları, yirmi yedi yirmi sekiz yıllarında da bu kavuşumların etkisinin devam etmesi süreci hem kişisel hayatımızda hem de kolektifte oldukça değişim döngülerini bize getirecek. Önemli temalarla hayatımıza girecek. Şöyle ki Satürn gerçeklerle yüzleşmeyi, sorumluluklar aldırmayı, sınavları temsil ederken Neptün de hayallerimizi, vizyonumuzu, spiritüel anlamda çözülmeleri bize sunuyor. Ve bu iki gezegenin birleşmesi özellikle idealizm etrafında yeni girişimler, yeni fikirlerin ortaya çıkması, daha genç bir bakışın ortaya çıkmasını getirecek. Hayal ettiğimiz konuları bir forma sokmak için bize bazı desteklerde bulunabilir. İlhamlarda, yaratıcılıklarda disiplin edebilir. Kişisel özgürlüklerimizin de toplumsal sorumluluklar arasında denge kurmanın önemli olduğunu bu dönem içerisinde göreceğiz. Bu dönemde yaşayan insanlar liderlik etme konusunda, yani bunu iki buçuk sene de göreceğiz. Özellikle genç liderlerin sahneye çıkması, bunu global anlamda, ülkeler anlamında bize daha farklı yönetim biçimleriyle karşımıza gelmesini görebiliriz. Kişisel anlamda ise erken yaşlarda sorumluluk alma artabilir. Kendilerini ispat etmeye çalışırken kişiler engellerle karşılaşabilirler. Aynı zamanda da bu cesaretlerinin yanında kontrollü hareket etmeyi de öğrenebilirler. Peki bu Satürn'ün Koç burcundaki yolculuğunun burçlara göre etkisi nedir? Burada hem yükselen burcunuza hem de güneş burcunuza göre bu etkileri değerlendirebilirsiniz. Koç burçları için özellikle bu kendi birinci evlerinde, kendi niyet ettikleri, kendilerini dünyaya gösterdikleri alanda gerçekleştiği için benlikleri, kimlikleri, fiziksel görünümleriyle ilgili alanda büyük dönüşümler ve bir olgunlaşma getirecektir. Hayatlarına yeni bir kapı açar, yeni bir yapı kazanmayı getirebilir. Ve muhakkak ki daha fazla sorumluluklar alacakları bir dönem olacak. Bir anlamda e, hayalleri içerisinde bir sıkışıklık hissedebilirler. E, bu yüzden e, bu hayallerini biraz daha gerçeklikle beraber yürütmeye çalışmak iyi olacaktır. Ve kim olduklarını, bu hayattaki amaçlarının ne olduğu, ne yapmak istedikleriyle ilgili konularda da daha disiplinli olmaları gerekecek. Boğa burçları için, Boğa burçlarının ruhsal alanında bu Satürn Koç yolculuğu görünüyor. İç dünya, bilinçaltı ve biraz daha korkularıyla yüzleşmeleri, bazı hayatlarındaki kapanışları yaşamaları görülebilir. Psikolojik olarak aslında sıkıştıkları bir süreç olabilir ama aynı zamanda arınma sürecine de geçecekler. Eski döngülerin kapandığını, kapanmasını ve derin bir ruhsal temizlik deneyimleyebilirler. Manevi çalışmalar, terapiler, inzivalar, bu tarz süreçler destekleyici olacaktır. İkizler için arkadaşlar, sosyal çevre, gelecekle ilgili beklentileri konularında yeniden yapılandırma süreci görülüyor. Burada ikizler kimlerle yol aldıklarını sorgulayacaklar. Yakın arkadaşlıklar içerisinde gerçek dost, gerçekten yanlarında olan kimseler nedir? Bununla ilgili dersler çıkarabilirler. Yine hayallerini kurdukları gelecek planlarıyla ilgili sorumluluklarını almaları çok önemli olacak. Ve bu sorumlulukları alarak somutlaştırma zamanını yaşayacaklar. Ama bir anlamda biraz daha toplum içerisinde yalnız hissettikleri ve bu hayal kırıklıkları yaşayabilecekleri süreç de olabilir. Bu yüzden kendilerini gelecekle ilgili ne yapmak istediklerini, kariyerleriyle ilgili nasıl bir yol almak istedikleri konusunda daha emin ve somut kararları takip etmeleri iyi olacaktır. Yükselen yengeçlerin kariyer, statü ve toplum önündeki imaj alanında gerçekleşiyor Satürn'ün Koç burcundaki yolculuğu ve hedeflerine ulaşmaları için sorumluluklarının artacağı bir döneme geçiş yapıyorlar. Çok çalışmaları gerekebilir. Toplum içerisinde yeni başlangıçlar yapmak, belki iş değişimine girebilirler, yeni bir kariyer planı oluşturabilirler, emeklilik planı yapabilirler. Tüm bu süreçte gerçeklerle hayallerini bir arada yaşamak ve bunu yapılandırmak için yeni yollar bulmak ve sonunda da çok çalışarak, emek harcayarak, engelleri aşarak kariyerlerinde ilerleyecekleri bir süreç olacak. Mesleki sorumlulukları da artacaktır. Aslanlar için yurt dışı eğitim, akademik konular, yabancılar, uluslararası ilişkileri, belki de yeni bir hayat bakışı geliştirme, yeni bir vizyon oluşturma alanında gelişmeler ve sorumluluklar yaşayacakları bir dönem. Kendi inanç sistemleriyle yüzleşebilirler. Hayata bakış açılarını yeniden oluşturabilirler. Bunu aynı idealde olan kişilerle bir araya gelerek gerçekleştirebilirler. Ve bunu aslında pratik adımlarla yapmak, somut bir şekilde belki bir eğitim alarak ya da kendilerini bu konuda geliştirici adımlar atarak gerçekleştirebilirler. Yine eğitim alanlarında, seyahat planlamalarında karşılarına engeller, kısıtlamalar gelebilir. Burada konuları biraz daha içselleştirmek ve yeni bir sistem geliştirmek için biraz uğraş göstermeleri gerekebilir. Başakların Satürn Koç özellikle ortaklı alanlarında, finansal yatırımlarında, parasal konularında gerçekleşiyor ve borç alacak alanları, bu konulardaki biraz daha engellerle karşılaşmaları, dikkatli olmaları, dönüşüm yaşayabilecekleri bir süreç olabilir. Miras, kredi, nafaka, vergi, yani aslında cepleri dışındaki tüm ortaklı paralarla ilgili hayatlarında çıkaracakları derslerle karşılaşabilirler. Bazen krizler olabilir. Bu krizler bir dönüşümler getirebilir hayatlarına. Maddi ve manevi anlamda sorumluluk alma zamanı, başkalarının maddi konularını da kontrol etme, yönetme konusunda sorumlulukları artabilir. Finansal olarak ayaklarının yere sağlam basması önemli. Borç alıp verme konularında dikkatli olmaları gerekiyor. Hesaplarını oldukça özenli bir şekilde yapmaları iyi olacaktır. Terazilerin ilişkiler, ilişkiler evinde gerçekleşiyor Satürn'ün Koç yolculuğu ve bu alanlarda ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık alanlarında ciddi sorumlulukların artacağı gelişmeler yaşayabilirler. Yeni yapılandırmalara girebilirler. İlişkiler testlerden geçebilir, kısıtlamalar oluşabilir. Bu konuda eğer ilişkilerde gerçekten sorunlar varsa bunu tekrardan düzeltmek için fırsatlar bulabilirler.
Sağlam olan kalır, zayıf olan ise dağılacaktır. Hayalini kurduğu ilişki biçimi ile ilgili mevcut ilişkiler içerisinde çatışmalar yaşayabilirler. Ortaklıklar için de devam eden süreçlerde bazı engeller, bazı sorumluluk artışları olabilir. Buradaki konuların da netleşeceği bir iki buçuk yıllık bir süreç içerisine giriyorsunuz sevgili teraziler. Akrepler için günlük rutin, hayatın akışı içerisindeki sorumluluklar değişecek. Günlük koşturmalar daha fazla artabilir, daha fazla kendi yaşam alanlarını kısıtlayacak sorumluluklar ortaya çıkabilir. İş ortamında özellikle sorumlulukları artabilir. Beraber çalıştıkları kişilerle ilgili engeller çıkabilir. Burada iş ve yaşam dengesini kurmak önemli. Buralardan dersler çıkarabilirsiniz. Yeni bir düzen kurma zamanı içerisindesiniz. Ancak tabii Neptün'ün de bu üç sene içerisindeki yakın konumuyla beraber bir takım belirsizlikler, tükenmişlik hissiyatlarınız artabilir. Sağlıkla ilgili biraz daha kendinize bakmak, sağlık kontrollerinizi yaptırmak, zamanında özellikle bunları yaptırmak önemli olacaktır. Kendinize özen göstereceğiniz bir süreç ve bu özen göstermek konusunda da ciddi, disiplinli ve tutarlı olmanız önemli. Yay burçları için biraz daha hayattan keyif aldıkları, keyif aldıkları aşk, çocuklar, yaratıcılık alanları yeniden şekilleniyor. Yay burçları aşkı daha ciddi bir pencereden bakacaklar. Daha fazla sorumlu olduklarını düşünecekler. Hani biraz böyle eğlenceli, onların neşeli, ruhlarının daha hafif hali aslında Satürn'ün Koç burcundan geçişiyle orada biraz daha zorlayacak onları. E, hayalleriyle beklentilerinin örtüşmesi biraz hayal kırıklıkları yaratabilir. Ama sanatsal anlamda ya da hayatta e, yapmak istedikleri hobiyle ilgili konularda disiplinli, ciddi çalışmalara girebilecekleri ve o yolda ilerleyerek özellikle maddi kazanımlara da geçebilecekleri bir süreç olacak. Oğlaklar için ev, aile, kökler, ebeveynler, yaşam alanları ile ilgili bir yapılanma, bir değişim, sorumlulukların artmasını getirecek bir dönem. Ailevi sorumluluklar artabilir, ebeveynlerle ilgili sorumluluklar artabilir.
Ev değişiklikleri olabilir, taşınma, tadilat gibi konular ortaya çıkar veya ev alım satımı ile ilgili konular varsa bunlar gündemde olur. Ve Neptün'ün etkisi de burada aslında biraz daha böyle ait olduğu aile, kökler, gruplarla ilgili biraz daha sorgulamalar yapma ihtiyacı çıkarır. Nerede, kiminle yaşamak istiyor? İşte hayali, vizyonu nedir? Bunu nasıl bir sisteme, bir yapıya dönüştürebilir? Bu konularla ilgili sorumluluklar artabilir. Kovalar için bu ikili iletişimler, yakın çevre, kardeşler, kardeşe kadar yakın bildiğiniz dostlarla ilgili konularda sorumluluklarınız artacaktır. Burada yeni bir yapılandırmalar içerisine girebilirsiniz. Yine hayata bakışınız, düşünce tarzınız, kendinizi ifade etmeniz, iletişimlerinizi daha ciddi bir ortamda yürütme görülebilir. Eğer bir kitap yazmak istiyorsanız, yeni bir eğitim almak istiyorsanız ya da böyle kendinizi geliştirecek bir yön, kariyerle ilgili, iş ortamı ile ilgili bir disiplinli çalışmaya girmek istiyorsanız sorumlulukların artacağı güzel bir dönem olacaktır. Biraz ilham kaynaklarını iyi kullanmak ve kafa karışıklığına da dikkat etmek gerekiyor. Yükselen balıkların ise daha fazla etki alacakları alan maddi kaynaklar, parasal konularla ilgili alanlar. Parayı kazanma şekliniz, harcamanız, bununla ilgili yeni yapılandırmalar, dersler, sınavlar yaşıyor olabilirsiniz. İyi bir, sağlam bir temele oturtmak için yeni yöntemler arayışı içerisinde olursunuz. Ama finansal belirsizlikleri, biraz daha öngörememek gibi konularda dikkatli olmanızı ya da hani olayları böyle çok aşırı bir ideal bakış açısıyla yaklaşmanın, bu da Neptün'ün etkisiyle biraz maddi açıdan kayıplar da getirebilir. Burada da dikkatli olun derim. Ee, yine değer algınız değişecektir. Neye ne kadar değer veriyorsun, ne için çalışıyorsun, kendi değerini arttırmak için neler yapabilirsin, hayattan neler kendine katabilirsin. Ee, bunlar e, önemli e, geçişler olacak. Bir sınavdan geçirecek. Bu sınavdan geçenler, bu sınavları içleştirenler e, tamamen farklı bir olgunlukla hayatlarına devam edeceklerdir. Hepimize iyiliklerle gelsin derim. Hoşça kalın.